Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Yeni bir manga incelemesi videosuyla sizlerleyim. Geçtiğimiz günlerde Instagram üzerinden bir hikaye attım. İşte falanca videolardan çekeceğim, ekstradan istediğiniz bir şey var mı şeklinde. Bayağı kişi de eski tarzda manga incelemelerinden gelse güzel olur dedi. İnsanlar manga incelemelerini özlemiş, onu anladım. Baktığımda da çok aslında ara açık değil ama güncel çıkan eserleri baktığınızda çat çat eskisi gibi atmadığımı ben de fark ettim. Bu videoda da kapakta gördüğünüz zaten Dead Dead Demons Destruction var. Kendisiyle alakalı çok bir bilgim yok açıkçası. Anımsadığım bazı şeyler var ama net şu şudur diyebileceğim bir şey yok. Ön araştırma yapmadım. Mangakasını biliyorum. Eserin tamamlandığını biliyorum. Geçtiğimiz dönemlerde de animesinin çıktığını biliyorum. Ufaktan da uzayla alakalı bir şeyleri vardı diye bir bilgi geliyor aklıma ama nereden geliyor, doğru mudur, yalan mıdır bilmiyorum. Paketi açıp arka kısmına baktığımda ve mangayı tamamladığımda bunu öğrenmiş olacağım. Bu videodaki hikaye anlatımı daha doğaçlama olacak açıkçası. Öncekilerde okuduktan sonra notlarımı alıp onun üzerinden bir akış yapıyordum aslında spoiler'a kaçmaması için. Bu ciltte de zaten ilerisini bilmediğim için sadece ilk cilt genelinde olacak. Yani kanalın ilk zamanlarındaki tarzda olacak aslında. Benim için de bir nostalji veya bunca zaman aslında öyle yapmayarak hata mı etmişim sorusunun cevabını ben de almış olacağım. Ufak ufak almam gereken notlar varsa onları alacağım. Sonrasında hikaye kısmı, sonrasında ise çizim ve baskı kalitesine değineceğiz. En son olarak da kimlere hitap ediyor veya okumaya devam eder miyim sorusunun cevabını bulacağız. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bunu da uzun süredir yapmıyordum açıkçası. Bakalım belki doğru olan budur. Tekrardan bir geçmişe dönüş yapılabilir. Bu arada bu incelemenin dönüşlerine ve hareketine göre de yakın zamanda başka bir inceleme daha gelebilir. Onu da aynı bu şekilde yaptığım gibi yapabiliriz. Ama onda farklı bir iki durum daha var. Ona gelirsek konuşuruz zaten. Şimdi paket açılışıyla başlayalım. Ve mangamız çıktı. Bir hasarı var gibi gözükmüyor açıkçası. Temiz göndermiş Amazon, zaten yeni çıkan bir manga. Yani bir ay falan oldu çıkalı aşağı yukarı. Ne kadar yeni dersiniz size kalmış. Tam kapağımız bu şekilde. Manganın teknik detaylarına ve baskı durumuna geri gelince geçeriz. Ben şimdi okumaya geçeceğim. Bakalım bizi neler bekliyor, neler olacak. Bu arada hikaye kısmı da burasında falan hiçbir yerinde yazmıyor. Arkasında da yok. Onu da okuyamayacağım. O yüzden bodoslama gireceğiz açıkçası. Sizin için bir 5-10 saniye sonra, benim için 15-20 dakika, hadi en fazla yarım saat, o kadar olmaz da o kadar süre sonra görüşmek üzere. Herkese tekrardan selamlar. Size 5-10 saniye, bana 30 dakika gibi bir süre demiştim ya. O öyle olmadı işte. Sizin için olan kısım oldu. Benim için olan kısım maalesef olmadı. Niyesine gelirsek Instagram'dan takip edenlere paylaşmıştım ama burada görmeyenler için tekrarlamış olayım. Videonun giriş kısmını farklı bir dosya olarak kaydetmiştim ki arada okuduğum süreyi kayıt altına almıyorum tabii ki. Böyle okurken gözükmüyorum. Bunu okuduktan sonra kayda girdiğimde ise dosya duruyor ama ne hikmetse boyutu sıfır. Hiçbir türlü bir açılma, dosya giriş yok. Kayıt patladı. Çok güzel doğaçlama, bodoslama bir şekilde çok da içime sinmiş bir haldeyken gel gör ki hüsranla sonuçlanan bir durumla karşılaştım. Bu durum beni ne kadar üzse de yapacak bir şey yok. Video yapacağımı söyledim, yapacağım. Umut ediyorum ki ilk çektiğim kadar iyi olur ve benim de içime sinen bir şekilde sizlere aktarmış olurum. Çünkü üzerine 2 gün geçti ve her şeyi tam hatırlamıyorum desem doğru olur. Ufak tefek silinen, uçan detaylar mevcut. O kayıt da bayağı uzundu aslında. Böyle güzel, dolu dolu bir içerikti. Talihsizlik mi, nasipsizlik mi bilemiyorum artık ama yapacak bir şey yok. Not da çok almamıştım o an akışına gidiyorum diye ama olduğu kadarıyla artık biraz da mangayı karıştırarak bir akış sağlayacağız. Hikayesiyle başlayalım. Akabinde de çizimle baskı, kimlere hitap eder veya kimler okumalı kısmına değinip benim okuyup okumayacağıma da bağlayarak devam ederiz. Hikayemizde iki tane ana karakterimiz bulunuyor. Ouran ve Kadade. Kadade bu kapakta gördüğümüz kızın ta kendisi. Bu arada iki karakterimiz de kız ve liseye giden öğrenciler şu an hikayemizin olduğu dönemde. Hikayemizin başlangıcında bu ikilimizin ortaokula gittiği dönemde başlarından geçen günlük olaylar, hikayeler vesaire derken birden gökte bir cisim belirir ve Japonya'ya uzaylı istilası gerçekleşmeye başlar. Bu istila sonucunda yer yer sarsıntılar olsa da olduğu dönem itibariyle de birçok kayıplar ve ölümler bizlerin karşısına çıkıyor. Buradaki kayıplar bulunacak mı bulunmayacak mı bunu bilemiyoruz. Manganın içinde ufak bir göz kırpmalı bir olay var ama onu spoiler olabileceğinden dolayı net girmeyeceğim. Bu kaybolanlar içinde Kadade'nin babası da mevcut ve o olaydan sonra asla geri dönmediğini bize söylüyor. En azından döneceğini sanmadığını belirtiyor ve aradan geçen 3 yıldan sonra ise herhangi bir dönüş sağlamamış ve bu uzaylı istilası durumu biraz daha durağana geçmiş durumda. Sabit o büyük uzay cihazı veya uzay gemisi artık nasıl derseniz o duruyor ve içinden küçük uçan daireler çıkıyor ve polisler, askeri kuvvet bununla mücadele ediyor. Dünyada da bunun sonucunda olan bir birleşme olurken bununla mücadele ediyorlar ve Japonya'da buna özgü gelişen teknolojiler oluyor. Diğer ülkelerden de gelen yardımlar birlikte, çalışmalarla birlikte bir şekilde mücadele ve yeni teknoloji gelişimleri oluyor. Ama hikayemizin ana olayı bu istila olurken karakterlerimizin başından geçen olaylar, düşünceleri, psikolojileri ve hayatlarında değişen dramatik veya normal olayların akışını bizlere aktarıyor. Anlattığı ve konuştuğu konular itibariyle de zaten full uzaylı gider mi bilmiyorum ki kaç gün geçti. Daha yeni bakın geç geliyor aklıma. Ben bu manga ile ilgili uzay teması, uzaylı gibi bir düşüncem vardı. Öyle bir bilgi bir yerden aklıma geliyor diye söylemiştim ya size. Evet öyleymiş. Bunu da <laughs> öğrenmiş olduk. Benim için çok şaşırtıcı olmadı çünkü trailerından falan görmüş olabilirim. Animesinin trailerını izlemiştim herhalde. Net hatırlamıyorum. Animesi çıktığı zaman okumuş da olabilirim. Net bir bilgim yoktu zaten. Benim için kör bir okuma olmuş oldu aslında. Hikayemize kısaca uzaylı istilasındaki kızların başından geçen olaylar dersek çok yanılmayız diye düşünüyorum. Ben burada biraz karakterlerimize değinmek istiyorum. Orhan biraz daha böyle kafası güzel, kafası kırık diyebileceğimiz tarzda karakterlerden biri. İnsanlığa karşı bir hoşnutsuzluğu var desek yanılmayız. Onları yok edeceğim tarzına getiriyor aslında. Ve bu arkadaşımız aslında Kadode'nin de en iyi arkadaşı desek yanılmayız. Niye dersek Kadode'nin ismi şeytana gelen bir şey varmış. Maeda mı diyorlardı. Tam hatırlamıyorum, yeni bulayım hemen. Çocukken adını Monde ve Demon tarzında söylemleri oluyormuş ve bunun kendi açısından çok yanlış olduğunu, hiç öyle bir şey yapmadığını ve bu durumdan hoşnutsuz olduğunu söylüyor bize. Ama onu anlayan tek kişinin Ontan olduğunu ve o zamandan beri de değer verdiği bir arkadaşı olduğunu söylüyor. Neden bahsettiğini bilmese bile onun için olmazsa olmaz biri olarak bizlere söylüyor. Bu ikimiz de zaten seri içerisinde çok sıkı fıkı gözükürlerken de ana karakterler yani bir şekilde bir bağları, bir duygularını, bir şekilde aralarındaki ilişkinin kuvvetini bize aktarmaları gerekiyor. O açıdan oldukça iyi bence. Bu hem de şuna da değinilmiş oluyor. Serimizin içindeki demon kelimesinin de kökeni aslında Kadode'ye değiniliyor olabilir. Bundan net emin değilim. Sadece bir varsayım, bir çıkarımda bulunuyorum. Öyle olursa şaşırmam açıkçası. Farklı bir yöne yoracaklar mı veya sadece manganın ismi mi dersek bilemiyorum. Bunu ilerlettikçe göreceğim zaten. Son olarak mangayı hızlıca bir karıştırayım ve oradan çizimle baskıya geçelim. Manga genelinde karakterlerimizin başından geçen bu yaşamdan kesitler anlarına değinmeyeceğim. Burada hem ikilinin arasında olan olaylar, hem okul çevresindeki arkadaşlarıyla olan olaylar, hem de bu uzay gemilerinden olan mevzulardan dolayı bir takım gelişmeler, anlar oluyor. Buna Kadode'nin annesiyle olan iletişiminden de yer verebiliriz. Ouran'ın ailesiyle olan ilişkisinden de bahsederek söyleyebiliriz. Burada yan karakter olarak abisi de geliyor, babası da geliyor. Onlarla olan konuşmalarını da görüyoruz. Arada öğretmenimiz giriyor. Öğretmenle olan muhabbetler, konuşmalar var. Spoilersız bir şekilde bu kadarı kafi diye düşünüyorum. Ne kadar derli toplu oldu bilemiyorum ama en azından hikayede almanız gereken kısımları alabilmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi hikayeyle bağlantılı olan ama baskıyla da bir kısım ilgisi olan bölüme değineceğim. Serimizin içinde renkli sayfalar bulunuyor. Şu şekilde göstermem gerekirse. Bu renkli sayfalar aslında manganın içinde manga yapılmış ve ona ait olan sayfalar.
Isobeyan adlı bu eser Kadode'nin sevdiği ve okuduğu bir manga. Bunu da manga içinde ilk kısmını renkli yapmışlar. Manganın sonlarına doğru bir bölümü daha mevcut. Oysa renksiz. Bu da seri içerisinde seri tarzında bir deneme, farklı bir yorumlama olmuş. Fena değil, güzel bence. Gelelim mürekkep kısmına. Ben ilk çektiğimde vardı, temizlediğim için şu an yok tabii ki ama şurada bir adet parmak izi vardı. Onu temizledim. Bir mürekkep akma durumu vardı tabii ki. Bazı arkadaşlar çitiliyorsun vesaire diyor ama okurken elimi çitileyemeyeceğimden orada vardı. Şu an sildiğim için gözükmüyor maalesef. Şuradan bir parmak sürtme yaparak yorumlayabiliriz direkt. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama mevcut. Çitileme de yapmıyorum. Normal gözüküyor. Bilginiz olsun. Bu mürekkep işi çözülebilmiş bir şey değil maalesef. Yıllardır olan aynı problemi çekmeye devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok maalesef. Gelelim çeviri ve bütünlük kısmına. Ben okurken herhangi bir cümle bozukluğu, anlam bozukluğuyla karşılaşmadım. Gayet akıcı ve düzgün bir Türkçeyle çevrilmiş diyebiliriz. Grafik kısmında ise biraz üşenilmiş kısımlar varken de oldukça güzel şeyler var. Bu üşenilmişlerden kastım nedir? Bunu artık yayın evleri kafasına göre yapıyor. Neydir düzeni? Neye göre yapıyorlar bilemiyorum. Örnek bir panel göstereyim. Mesela şurada gördüğünüz üzere kanjileri bazı yayın evleri temizliyor, bazıları temizlemiyor. Kendi tercihleri artık, bir şey diyemiyorum. Onu yapmışken şöyle bir şey de yapmışlar mesela. Tam panel bir görselimiz var. Onun üzerinden göstereceğim. Mesela bu şekilde, bu hadi İngilizceydi böyle kaldı dersek de veya belki de Japoncaydı bilmiyorum. İngilizcesinden ziyade Japoncasını bulabilirsem sizlerin karşısına onu da ekrana getirmişimdir zaten. Mesela bu şekilde de mevcut. Bu arada siz bunu ekranda nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama kitaba ters basılmış bir şekilde. Burada gördüğünüz D harfi aslında aynalanmış gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle tuttuğunuzda düz gözüküyor ama kendiniz okuduğunuzda düz değil. Gelelim çizim kısmına. Bakın öyle yaparken bulaştı. Ne kadar netler bilmiyorum ama var. Şurada gözüküyor ufak. Klasik Asano tarzı desek yanılmayız. Direkt Asano'nun diğer eserlerine baktığınızda da bundan çok farklı bir çizim görmeyeceksiniz. Karakter çeşitliliği bakımından bakacaksak birbirine benzeyen karakter tasarımları pek görmüyoruz. Bu açıdan artı bir şey benim hoşuma gitti. Önceki birkaç eserinde bu durumu yaşamıştım açıkçası. Burada farklı bir şey görmek açıkçası beni mutlu etti. Bunun sebebi belki de diğerlerine nispeten daha yeni bir eser olmuş olması olabilir. Bunun çıkış yılı yanılmıyorsam 2014-2022 olması lazım. Bir kontrol edelim. Nisan 2014, Şubat 2022 şeklinde, ikisinde de ayın 28'ine denk getirilmiş. Tam bir ay yapmak istemişler demek ki. Ne kadar olduğunu hesaplamayacağım. Kaç ayda bitmiş, nasıl olmuş onlara değinmeyeceğiz. Okuma rahatlığı açısından da metin panel oranı oldukça iyiydi ve gayet güzel bir şekilde bir okuma sağlayabiliyorduk. Bence bu açıdan güzel bir eser. Yeni başlayanların rahat rahat takip edip okuyabileceği bir eser olduğunu düşünüyorum. Okurken bir sıkılma durumum olmadı açıkçası. Oldukça sürükleyici ve akıcı bir eser olduğunu söyleyebilirim. Tekte bitirdim zaten. Yaklaşık 200 sayfa kadar ve boyut kısmına geleceksek de Seninle Bir İklim mangasıyla aynı boyutta. Onlar da aşağı yukarı 200 sayfa kadardı. Bu mangamız da 200 sayfa kadar. Boy olarak onu anlamadıysanız Punpun'un bir cildi üzerinden göstereyim. Birebir aynı boyutta, Punpun'un yarı kalınlığında gibi düşünebilirsiniz veya %60 kalınlığında gibi. Çünkü Punpunlar yanılmıyorsam 300 sayfa kadardı. Bunlara sayfa sayısı yazmadıkları için biraz hoşnutsuzum ama yapacak bir şey yok açıkçası. Farazi bir söylemde bulunabiliyoruz. Daha fazlaymış, tamam. Burada bölüm kısmında yazdığına göre 430 sayfa diyor son bölüm. Bölüm başı da 15-20 sayfa desek aşağı yukarı 450 sayfa kadar. Yani neredeyse yarısı kadar desek yanılmayız. Böyle bir hesapta yapabilirsiniz. Manganın iç kısmı ile ilgili değinmediğimiz bir şey olmadı. Şömizini merak edenlere de tam halini göstereyim bu şekilde. Şöyle dik tuttuğumuzda da oldukça güzel bir formu var. Böyle bakabilirsiniz. Kapak tasarımı oldukça güzel. İç kapağımız da bu şekilde. Ben totale vurduğumuzda gerekli şeylerin baskı kalitesini beğendim. Gelelim kimlere hitap ediyor veya kimler okumalı kısmına. Burada yer yer MyAnimeList sayfasından giderek bir ilerleyişte bulunacağız. Öncelikle eser yayın evi tarafından Ocak ayının sonunda duyurulmuş. Künye kısmında zaten Şubat 2025 yazıyor. Yani bayağı yeni bir eser olduğunu söyleyebiliriz. Nispeten yeni bitmiş diyebileceğimiz sınıfta bir eserin basılıyor olması güzel. Bence bu açıdan tatmin edici bir olay. Bu tarz globalde başarılı olmuş eserleri görmek açıkçası keyif verici. MyAnimeList'teki Veriye ve Viz Media'nın çıkardığı cilt sayısına bakacak olursak 12 ciltten oluşuyor eserimiz ve bizim baskılarda 12 tane ile tamamlanacaktır diye düşünüyorum. Boyut olarak da zaten Viz Media'nın boyutuyla aynı diye biliyorum. Bunu ellerinde iki materyal olan varsa da yorumlara yazarsa sevinirim. Benim temin etme şansım olmadı. Bir kıyaslama yapamayacağım o yüzden. Onda bildiğim kadarıyla da bizdekinde bu isim parlak olsa da gözlük çerçevesinde falan da bir dolgu vardı diye anımsıyorum ama net değilim. Ama bizim kapakta da güzel bir detay var, böyle parlıyor. Kısmi lak diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Bence güzel. Gelelim diğer ek detaylara. Mangamızın janralarına drama ve bilim kurgu eklenmiş. Bilim kurgu net olayı zaten uzaylı istilası temalı bir eserden bahsediyoruz. Yani ister istemez olacak olan bir durum. Teması okul ki karakterlerimiz okulu okuyan öğrenciler. Ortaokuldalardı, 3 yıl geçti, lisedeler. Başlarından geçen olaylar okul çevresinde ve okuldaki arkadaşlarıyla olduğundan bunu eklememiz gayet makul. Yaş kitlesi, demografik yapısı yani seinen olarak belirtilmiş. Bence gayet makul. Çünkü hem vereceği mesajdan hem de karakterlerin birbirleriyle kurdukları iletişimler, gelecek kaygıları, psikolojik problemleri, zihin dünyasında olan olaylar derken bunları shonen kitlesinde böyle aktaramayabilirsiniz. Manganın arkasında her ne kadar bir yaş etiketi veya sınır bulunmasa da bence 15-16 yaşından büyük kişilerin okuması çok daha makul olacaktır. Her ne kadar keyif alabilirler, okuyabilirler desek de alt yaş kitlesindekileri bence hedeflenen kitleye yakın yaştakilerin okuması çok daha makul olacaktır.
Shonen için bu geçerli değil. Shonen her yaşta okuyabilirsiniz. İçinizdeki çocuk ölmediği sürece o eserlerden keyif almanız kuvvetle muhtemel zaten. Buradaki seinenlik zaten genel olarak anlama kapasitesi, anlayabilme veya empati kurmadan kaynaklı olduğundan dolayı böyle oluyor. Şimdi MyAnimeList'e girdiğimde gördüm ve net olarak ekleniyor o zaman. Bunu spoilerlı söyleyeceğim. O yüzden ekranda belirttiğim süreye kadar olan dakikayı atlamanızı öneririm eğer spoiler istemiyorsanız. Burada Aoba Keita diye bir karakter mevcut. Bunu manganın içerisinde ve manganın sonunda görüyoruz zaten. 3. sınıf idol diye aktarılan birisi ve Kadode'nin de utanç duyduğu ve biraz kapat gösterme dediği tarzda CD'leri, posterleri olan birisi. Bunu Oğran evine geldiğinde söylüyor bizlere. Mangamızın sonunda ise birbirinden farklı dillerle konuşmalar olmuşken bu karakterimiz de ekrana çıkıyor ve bize bir göz kırpıyor desek yeridir. Bu o dönem kaybolan kişinin bir şekilde geri geldiği olay oluyor aslında. Hikaye kısmına ufaktan bir değinmiştim. Nasıl bir dahil olma durumu olacak? Hikayedeki etkisini bilmiyorum. İleri ciltleri okuduğumda göreceğim. Gelelim kimlere hitap ediyor veya kimler okumalı ya da ben okumaya devam edecek miyim sorusunun cevabına. Bana kalırsa bilim kurgu seven herkesin okuyabileceği bir eser. Çünkü elimizdeki bilim kurgu sayısı da az olduğundan dolayı bu tarz şansımız elimizde çok olmuyor. O yüzden Türkçe bir bilim kurgu eseri çıkmışken ve bana kalırsa şu anlık ilk cilt geneliyle de güzel bir eser olduğunu düşünürsek denenebilecek, okunabilecek eserlerden biri olduğunu düşünüyorum. Eğer kafanızda şüpheleriniz varsa animesine de bakabilirsiniz. Ben animesini izlemedim. O yüzden birebir uyumludur, düzgün aktarmışlar, güzel uyarlamışlar diyemem. Sadece yorumlarına bakarak kötü bir iş çıkmadığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim anime bakımından. Manga bakımından zaten gerekli ilgi alakayı almış bir eser. O konuda da şüphem yok. Bana göre İlk cilt genelinden bakacak olursam da Punpun'dan çok daha iyi bir eser olduğunu düşünüyorum. Bana daha çok hitap etti desem yeridir. Başka kimler okuyabilir, kimlere hitap ediyor dersek bu tarz bilim kurgu eserlerinin yanında yaşamdan kesitler olurken biraz da drama olsun, okul temasında geçsin diyebileceğiniz eserleri de seviyorsanız tüketebileceğiniz bir iş olduğunu düşünüyorum. Çizim ve anlatım bakımından Asano'yu sevenlerin de tercih edebileceği bir eser. Gelelim ben devam edecek miyim? Ben yüksek ihtimal devam edeceğim. Benim beğendiğim bir iş oldu. Merak duygum öyle çok zirvede değil ama devamını okuyabileceğim bir eser. Animesini açıp izlemem şahsen. Öyle düşünebilirsiniz kafamdaki puanını. Romantizm falan arayan varsa da ilk cilt geneliyle olduğunu hiç söyleyemem. Böyle <laughs> karakterler arasında ufaktan yani biraz muhabbetsel olarak olabiliyor. Bunlar çünkü ergen olduğundan dolayı o tarz yanlara kayabilme potansiyeli olan olaylar, durumlar oluyor. Bunun spoiler olmaması için bir örneği var, söylemeyeceğim ama o tarz yanlara kayabilecekken de meyil ettirmiyorlar oraya. Bence güzel bir şey. Olayı okuyunca anlayacaksınız zaten uygunsuz bir olay olduğundan dolayı çok meyil ettirmiyorlar. O bakımdan güzel. Böyle ilginç karakterlerin olduğu, karakterlerimizin başından ilginç olaylar geçerken bunları bilim kurgu janrası altında nasıl işlemişler diye düşünenleriniz varsa deneyebilirsiniz. Kısaca bu şekilde söyleyebilirim. Benim devam edeceğim işlerden biri diyerek videoyu noktalayalım. Videomuzun sonuna geldik. Umarım eser hakkında bilgiler edinebilmişsinizdir. Benim ilki kadar çok tatmin olduğum bir video olmadı. Yalan söyleyemeyeceğim. Orada daha çok çeşitlendirip daha fazla güzel detaylar verdiğim bir içerik olduğunu hatırlıyorum. Bazı hatırladığım detayları, bu Demon gibi olan şeyleri söylemiştim. Bir iki tane daha vardı ama açıkçası net olarak hatırlamıyorum. O yüzden yapacağımız bir şey yok maalesef. En azından eser hakkında bilgi sahibi olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Eğer aranızda okuyanlarınız varsa veya animesini izleyenleriniz, seriyi önerip önermeyeceğinize dair yorumlarınızı bekliyorum. Şu şu şekildeydi, benim hoşuma gitti. Ben bu yüzden beğendim veya beğenmedim. Şurada şöyle olsa daha iyi olurdu gibisinden spoilersız bir şekilde yorum yaparsanız sevinirim. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.